Herkese merhaba. Annem götümü kırdım. <laughs> Yeni şey bölümümüz. Yani direkt öyle birinci bölüm, ikinci bölüm. Öyle atlattırmayacağım.
Welcome to our brave
Volkan ne lan? Bu İngilizce asker. Biz Türk'üz lan, Türk'üz amına. Ya bu ne lan? Ya bu tam bir şerefsizlik oyunuymuş. Düğmeli olması lazım. Ama o bir... Sen lan. Lan birader. Satlık değilsin ya. Bu ne oğlum? Bu donumuz lazım. Ama böyle oyun olmaz lan. Ben daha fazla öyle oynayamam lan ser. Ya oyun ayarlarına girmem lazım kontrolde. Bakın siz de öyle oynuyorsanız hesap ne lan? Ay o oynanış yok mu lan? Allah cezası. Bu ne oğlum? Ben bunun yerine ne ekleyecektim söyleyeyim mi? Spotify'daki sınırsız zan yapacaktım. Aslında. Donundan yakalayacak oğlum beni.
Merak et. Koş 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 koş. Koş koş. Hayırdır lan, hayırdır. Amına koyayım. Amına koyayım. Ne oluyor oğlum? Heh, yakalayamadım. Çabuk yiyorum. İnanılmaz kötüydü. Lütfen tekrar oynamayı. Aynısını diyor lan. Bu ben mi olacağım? Ben olmayayım Bilal. Oğlum bu arada ne yapabilirsin ki? Devam etsin sadece. Bu oyunu seri hale getirmeyi planlıyorum ama bu da pardon. Bir. Ya bak kendi de yapıyor aslında ama. Ananı. Beni kovalama. Karpuzlu sesler benim lan ben. Ah, götüme giriyordu. <laughs> Kaç kaç kaç. Bizim karakteri seslendiriyorum ha. Bu karakterden artık nasıl ölmemeyi beceriyorsa <laughs> cennet kapılarında güzel bir karşılaşma yaşıyordur kesin. Abi amma yemişsin ya. Hadi lan bu. Bu oyun eskiden yoktu biliyor muydun? İndirdim. Ben bu oyunu nasıl aslında oyun sadece o hikaye kısmını yapmışlar. Bak bu oyun var ya. Hadi sana öyle değil abi. Öyle değil direkt. Ben orada küfür ettim ama bilmeyeceksin. Duyanlar duysun artık ya. Sarı Dora diyeceğiz.
O ne oğlum? Hı. Yeah. Adama kazık girdi. Oğlum, arkamdaki polis benden iyi oynuyor. <laughs> Ama ön baştan geri başlamışsın ya. Misler ne kadar tövbelik bir misle çalışıyorsa. Ne bileyim oğlum ben. Oğlum zormuş bu oyun ya. Bunu oynayanlar ne sandın lan, bu oyunlar zordur. Ne? Bir yerde de atın. Aa! Bir de çok oyun. O sırada ben. Ya oğlum ben altısı ben de uğraşıyorum. Ne? Diğeri var abi. <laughs> Abi bak. Böyle olmaz. Oğlum bu ne lan? Bu oyuna reklam getirenin beynine tüküreyim. E ben nasıl oynayacağım?
Ben bir. Arkadaşlar bu oyunda iyi oynayacağım. Kafanı tükürürüm diyor oyun aslında. İyi oynamazsa para vermiyormuş. Ama onun için para mı veriyor? Şimdi bu oyunu bir daha göremeyeceksiniz. Gözünüzün önüne sileceğim bu büyük oyunu. Oğlum atıcı YouTube'dan gördüm. Şöyle bir şey var diye. Ben de bir bakayım dedim. Ama oyunu oynamazsa para istiyor. <laughs> Ben sevmem böyle işi.